Evet, Alant bak şarjı bile söylüyor orada.
Yarışmalar teker teker çıkacak. İlk yarışmacı çıktıktan 5 dakika sonra ikinci yarışmacı çıkacak. İkinci yarışmacı çıktıktan 5 dakika sonra. Yani her yarışmacı arasında 5'er dakika süre olacak.
Kadınlar ve erkekler kategorisinde ikiye ayırdık bunları. Ve şöyle de bir 19 Mayıs münasebetiyle bugünkü ARDF yarışmasının kazananlarını gençlerden seçmeye karar verdik ama herkesin hakkını kendisinde vermek için hani yiğidin hakkını yiğide verelim. Herkesin sonuçlarını, skorlarını buradan tek tek açıklayacağım. Ve başlangıçta biz herhangi bir yaş kategorisi olarak bunu ayırmadık. Ayırmadığımız için de sizden tek tek yaş almamıştık. Şimdi ne yapacağız? Bu skorlara göre herkes az çok skorlarını biliyor. En iyi dereceyi yapmış bayan kadın sporcumuzu, ARDF yarışmacımızı buraya davet edelim. Evet. <laughs> Tren.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum. Teşekkür ederim. Bu ilk defa böyle bir şey deniyorum. Arkadaşların gazıyla oldu aslında böyle bir şey. <laughs> Ama güzeldi. Güzeldi yani. <laughs>
Tebrik ediyoruz. Tebrik ediyoruz. Çok sağ olun katılımınız için. Size şöyle bir telsiz hediye ediyoruz. Ve ikinci sırada olan, gerçi 25 yaşını doldurmadığı için Tülay Hanım, sizden 25 yaşını doldurmamış birisine onu hediye etmenizi bekliyoruz şimdi. Kim var? Skorlardan bir bakabilir miyiz Alperen?
Evet.
Asya. Asya, tebrikler. Bir alkış alalım Asya'ya.
Güzel, güzel iletişimler kur. İnsanların hayatlarını dokun istiyorum.
En iyi skoru yapan sporcumuz yine ama kendisi de 19 Mayıs nedeniyle 25 yaşından genç bir arkadaşımıza bunu hediye edecek. İkinci sırada kim var Alperen? Tuncay Doğan. Güle güle kullanın. Evet, kadınlar kategorisi ikinci, kadınlar kategorisinde ikinci en iyi sıralamayı, en iyi skoru yapan Alperen. İkinci bayanlar kategorisi. Aleyna, tebrik ediyoruz. Bunu da ben sana takdim edeyim. Bir çantamız. Erkekler kategorisinde yine ikinci sırada Emek Hüseyin. Burada mı? Emek Hüseyin. Herhalde ayrılmış. Değil mi? Emek Hüseyin. Geliyor mu? Koş koş. Koş, başkasına gidiyor hediye. Alperen, üçüncü skorları da alalım. Erkekler ve bayanlar. Teşekkür ediyoruz. Erkekler kategorisi üçüncülüğü Turgay Kayış. Tugay, pardon, çok özür diliyorum. Ayrıldım buradan. Tamam, dördüncüyü o zaman alalım. Cihat İzmir. Cihat Bey, buyurun, üçüncü olarak size 2018 yılında yapmış olduğumuz Türkiye ARDF yarışmasının hatırası olarak bir tişört hediye ediyoruz. Buna bakarak bizi anın. İnşallah da bir sonraki ARDF yarışmalarında yine sizi görmek istiyoruz. Evet, bayanlar kategorisinde dördüncü.
Aha, öyle yapıyoruz. Sude Şen. Sude Şen. Tebrik ediyoruz Sude. Bu da senin için. Bizi hatırlarsın ARDF yarışmasını. Evet, bu ödüllerimizi nacizane çam sakızı, çoban armağanı ödüllerimizi verdikten sonra Bursa Mustafa Kemal Paşa'mızın meşhur Kemal Paşa tatlısını getirdik. Dün de bir miktarını dağıtmıştık. Yine az evvel dediğim gibi herkese yetmeyebilir. Burada tatlılarımız var. Buyurun, afiyet olsun. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım inşallah. Çok teşekkür ediyorum katılımınız için, emekleriniz için herkese sonsuz teşekkürler. Sağ olun.
Hatıra Şube Başkanı Tuncay Yalçın. Arkadaşlar, bu etkinlikte katılmış olan tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Özellikle Bergama Belediyesi, Koç Holding, ProLink ve daha ismini sayamadığım diğer sponsorlara, arama kurtarma ekiplerine, TRAC şubelerine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Tabii bazı hatalarımız olmuş olabilir. Bu bir ilk. Ben de biraz heyecanlıyım, kusura bakmayın. Eksiklerimizi bize dönüş olarak bildirirseniz biz çok memnun olacağız. Ki bir dahaki yapılan etkinliklerde bunlardan ders alarak hatalarımızı düzeltelim. Yaptığımız hataları için de şimdiden özür dileriz. Özellikle eğitim vermiş olan, buraya katılmış olan tüm arama kurtarma ekibi, Kızılay'a, Tilki Avı'nda katkısı bulunan Kemal Paşa'ya çok teşekkür ediyoruz. Bizimle birlikte etkinlikte yardımcı olan İzmir Şubesi bize katkılarından dolayı ayrıca teşekkür ediyoruz.